Selamünaleyküm moruk, ben TEŞKO, sorun yok. Terso yani şu anki sıkıntı yok. Gördüğünüz üzere Erkan. Hani bana her sövüşümüzde bana diyor ki şey hani mor benden mor pisen adamsın. Yok şöyle yok böyle. Hani buna iyi bak Terso. Bana bir daha bulaşma, anladın mı? Hani bana bir daha yok benden mor dilen adamsın deme. Hani çünkü nasıl diyeyim sana? Sen hani morpun bozulduğunda hani 3-4 kere, yani ben buna tanık olmuşum. Bana gelip diyor ki morpu bozulduğunda, kanka benim morpum bozuldu, ben RC bırakıyorum, hadi Allah'a emanet. Hani sen böyle bir adamsın, sözde adamsın. Anladın mı? Bak burada gördüğünüz gibi. Cevap ver. Ne oldu yarrağım dedim. Morp yapman lazım. Hadi acil macil. Alp atıyorum sen gel yukarı diye. Şöyle. Sonra bir de hani yapmadığım için trip attığı var. Bir dakika. Bu değil. Heh. Ya senin yapacağın işi sikerim filan ha filan yazdı. Hani bak Alp yap, iPad yatayım, Alp saat yapayım dedim. Hani işim vardı. Attığı tripleri de görüyorsunuz moruk. Bakın. Benden bu kadar moruk. Terso sen de kendini kolla. Hadi Allah'a emanet.